Evet arkadaşlar, Edremit Kitap Fuarı'nın şu an tam önündeyim. Burada görmek ve bu şekilde ele almak muhteşem bir duygu. Şu an bunu buradan alıp gitmemem için çok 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 geçerli bir sebebim olması lazım.
Yani çok zor.
Biliyorum çok zor, seçim yapmak çok zor. Ben seçemezken sizi zaten hiç düşünemiyorum ama güzel bir geceyle beraber gidiyoruz. Şuna da alıp yatasım var gerçekten. Bir deniz yatağına ihtiyacım var.
Cinayet işleyen şahısla gidip görüştüm çünkü ben.
Şimdi bir saniye, burası çok çok önemli bir nokta. Şimdiden size bir çekiliş sözü vereyim arkadaşlar. Çok az kaldı zaten. İstediğim sayıyı yakaladığımda biliyorum çok az bir zaman. Hepinize Orhan Kemal kitapları üstelik oğlu Işık Öğütçü'den imzalı olarak hediye edeceğiz. Daha ne yapalım Betül, daha ne yapsın sizler için? Yeter ki Orhan Kemal'i okuyalım. Selam arkadaşlar, kendimi göremiyorum. Benim ilk vlog çekimime hoş geldiniz. Daha önce bir defa daha denemiştim ama oldukça başarısızdı. Ama bu defa sizinle herhangi bir ada gezmesine gitmiyoruz. Bu defa sizinle Edremit Kitap Fuarı'na gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Günlerdir aslında bu anı bekliyordum. O halde Körfez Kitap Fuarı etkinlikleri başlasın. En nihayetinde arabaya bindik. Şimdi arkadaşlar aslında bugün Edremit Kitap Fuarı'nın ikinci günü olması gerekiyor. İkinci ya da üçüncü günü. Fakat bugün çok önemli bir isim geliyor. Benim için, herkes için önemli. Işık Öğütçü ile buluşacağım. Şimdi onun yanına gidiyorum. Kaldığı otele gidiyoruz beraber. Bakalım. Aslında biz Işık Hoca'yla yüz yüze ilk defa görüşeceğiz. Çünkü daha önce telefon konuşmaları ya da görüntülü görüşmelerimiz olmuştu. Ama bu şekilde yüz yüze ilk defa görüşeceğiz. Değil mi? Çok heyecanlıyım. Şu an yolumuz uzun. Çok uzun değil aslında. Ben çok orta nokta bir yerde oturuyorum ama ay Işık Hoca'yla böyle yüz yüze ilk defa tanışacağım ya, onun heyecanındayım. Kim bilir belki burada o ilk karşılaşma anını da video içerisine koyarım. O halde birazdan tekrar görüşürüz.
Biliyorum. Nasıl biliyorum?
Nasılsınız?
Sesli mi gidiyor?
Sesli hocam şu an.
Çok iyiyim.
<laughs>
Beni burada ağırladığınız için olağanüstü mutluyum.
Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, hocayı aldım, geldim. Güzel bir şekilde yemeğimizi yedik. Şimdi standa geçmeden önce ben de yanında olacağım. Asistanlığını üstleneceğim. Sanırım üstleneceğim en güzel asistanlık. Hocam selam.
Herkese çok çok selam, sevgi. Edremit'ten.
Evet, şimdi Edremit Kitap Fuarı'ndayız. Burada hoca birkaç gün kalacak. Ondan sonra tekrardan bir git gel yaptıktan sonra Burhaniye'ye geçeceğiz. Artık ben resmen evimde diyebileceğim bir noktada ağırlayabileceğim. O yüzden çok mutluyum. Tekrar size hocayı göstereceğim. Sonra kalkıp standa doğru geçeceğiz.
Evet, fuara bekliyoruz.
Evet, bütün herkesi fuara bekliyoruz ve bütün herkesi Orhan Kemal okumaya bekliyoruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and
Vlog çalışmam birazcık keşmekeşe uğrarsa affola ama heyecanlı dakikalarla başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Edremit Kitap Fuarı'na artık sizlerle beraber gezmeye başlayabiliriz. O halde hazırsanız haydi bakalım, kitap standları bizleri bekliyor. İlk önce Alfa Yayın Grubu'ndan başlayabiliriz aslında. Ben hızlı bir çekim yapacağım bu bölümde sizler için. Çünkü çok
Buranın şeyi neresiydi ismi? Nere?
altın kum.
Altın Kummuş.
Arada hocaya yardımcı oluyoruz hemen. Altın kum. Yine
Hemen zaten kapıdan giriyorsun. Bizim şey Alfa standı burada.
Orhan Kemal kitaplarını görüyoruz. Yine bütün, bu arada özene bezene okulun eşe dosta selam yine burada. Orhan Kemal kitaplarının yanı sıra elbette ki Alfa Yayın Grubu'na ait bütün kitapları burada bulmamız mümkün. Nereye geçelim? Bence şöyle geçelim çünkü o tarafta da İş Bankası Kültür Yayınları var. Ama şuradan hızlı bir tur atalım mı? Gerçekten güzel kitaplar var. Bu arada çok kalabalık, mesafe vesaire her şeye dikkat etmek uğruna birazcık da bazı şeyleri, cümlelerimi kaçırıyor olabilirim ve tabii ki de Eko'nun kitabını burada görmek ve bu şekilde ele almak muhteşem bir duygu. Seviyoruz kendisini. Yine tekrar buradan hızlı bir şekilde devam edelim.
Mahrum kaldık açıkçası. Okurlarla buluşmayı da sabırsızlıkla bekliyorduk hepimiz. Bütün yazar
Herkes için aslında her zamanki gibi her türden kitaplar var burada.
katılım ve çok güzel insanlarla.
Bütün herkesin kendi zevkine göre bulabileceği kitaplar mevcut.
Bir arada olmak
Ben hemen şimdi şu taraftan yürümek istiyorum. Hadi bakalım, gel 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 gel.
bir bence birleştiği nokta var. O da sosyal belediyecilik. Günümüzde okul oranları o kadar azaldı ki belediyelerin bu konuda destek vermesi çok önemli.
Bu tarafa geldiğimizde İş Bankası Kültür Yayınları'nın kitaplarını inceleyebiliriz. Yine onlara da hızlı bir bakış atalım. Bu arada arkadaşlar ben tek tek şey yapmayacağım. Fiyatlarını vesaire göstermeyeceğim. Zaten belirli kitap fiyatları var. Ben size çeşitliliği ve bu ortamı göstermek istiyorum. Uzun zamandır hasret kaldığımız bir kitap fuarı çünkü. O halde hemen şuradan başlayalım.
Yine burada hayran oldunuz. Buraya şöyle resmen çökmek istiyorum ve herkes dönüp ne yapıyor diye bakacaklar. Bayıldığımız klasiklerden. Kumarbaz'ı daha yeni bitirdim biliyorsunuz. Tabii ki klasiklerin yanı sıra hemen yan tarafta modern klasikleri de görüyoruz. Şimdi tabii ki bilinen yayın evlerini gördük. Alfa grubunun bünyesindeki bütün yayın evlerini gördük. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın yayın evlerini değil kitaplarını gördük. Müzik buraya buradan oynamak istiyorum gerçekten. Şimdi daha çok diğer kitapların olduğu bölümlere geçelim. O halde haydi. Beyaz Fil Yayınları varmış. Ben bunu sanırım bilmiyordum. Sarmal Yayınları var ve buraya geldiğimizde Gönlümün Sultanı Harry Potter'la karşılaşıyoruz. İnce Mehmet serileri yine kendi edebiyatımızdan ve bunu mutlaka göstermem gerekiyor. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı efsanelerden bir tanesiydi. Şu an bunu buradan alıp gitmemem için çok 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 geçerli bir sebebim olması lazım. Çok seviyorum Harry Potter'ı. Yine bu arada kendi yaptığım alışverişleri de sizlere göstereceğim ama şu an çok tanıdığım, aşina olduğum kitapları da görüyorum. Evet, Yapı Kredi Yayınları'nın standında yerimizi aldık. Buradan da hızlı bir şekilde hemen şöyle ilerleyip bakmak istiyorum. Kolay gelsin. Bu arada Yapı Kredi Yayınları'nın elbette ki yetişkinler kategorisinde verdiği roman türlerinin yanında çocuklar içinde verdiği kitaplar var. Ve gerçekten şeyleri çok güzel. Kapakları, baskıları çok güzel. Bence ebeveynler bunlara bir göz atabilir. Her güne bir masal. Gerçekten çok güzel basılmış. Elma Yayınları'nı biliyor musunuz bilmiyorum. Fakat onların Instagram'da da takip ettiğim üzere şu Jules Verne'in bütün öykülerinin, daha doğrusu Türkçe'de yayınlanmamış eserlerin olduğu cilt çok ilgimi çekiyordu. Burada da şöyle bir elleme, bir yoklama fırsatım oldu. İçini şöyle sizlere göstereyim. <laughs> Çok fazla müzik var. Çok güzel. Arkada 79 lira yazıyor ama bunu halledeceğiz. Halledeceğiz. Diyeceğim ki karşı standdayım, Alfa'dayım diyeceğim. Bir kolaylık yapın diyeceğim. Halledeceğiz. Bakmaya devam edelim. Şu an belki bağırıyor gibi gelebilirim çünkü aslında gülüyorum ama maskemden dolayı o gülüşlerimin hiçbiri belli olmuyor.
Buraya geldiğimizde Olimpiya Yayınlarını görüyoruz. Olimpiya Yayınlarında tabii ki bildiğimiz klasiklerin farklı bir şekilde farklı çevirilerle basılmış halleri var. Fiyat olarak uygun fakat edinip okumadığım için sizlere net bir öneride bulunamayacağım. Buradan da yine hızlı bir şekilde, tempolu bir şekilde devam edelim. Bu arada fuarda imza günleri bittikten sonra belirli saatlerde gelen ve burada konuşma yapacak olan insanlar var. Onlar için de ayrılmış olan bölüm şu ilerisi. O halde biz şöyle şuradan zıplayarak bir geçelim.
Aramızdan ayrılışının 22. yılında
Aynı zamanda burada tabii ki <clears throat> kitapların yanı sıra dergiler... Çok sıcak! Dergilerin de tanıtımları yapılıyor, satışları yapılıyor ve %30 indirimle satılan dergiler var. Ya çok güzel, ben herkesin okumasını istiyorum. Bütün herkes okusun. Buraya geldiğimizde Anayurt Yayınlarına geliyoruz. Biraz şöyle şuradan geçip bakalım. Bunlar da gayet uygun fiyatlı.
sizlerin yoğun ilgisiyle fuarımız gerçekten çok dolu dolu.
Şu an aslında çok da şey hissediyorum kendimi. Normalde her birini tek tek elleyip bakıyorum ama zaten bir tur takıldım. Böyle sürekli bakışıyoruz, ediyoruz. Bir de malum bir şey dönem, yani biraz temastan kaçınmaya çalışıyorum ama her birine videodan önce baktığımı söylemek istiyorum. O nedenle kitapları koklayan kız neden şimdi dokunmuyor demeyin. Bazılarına istemsiz olarak zaten elim gidiyor. Hadi bakalım şimdi buradan devam edelim. Bu arada Olimpiya iki tane mi stand açmış ya, ne yapmış?
Dört önemli sisteminde adalet mümkün mü?
Yakamoz Yayınlarına mutlaka Instagram'dan aşina olanlar vardır.
Mümkün mü? Ben de bilmiyorum. <laughs> İşte bunun cevabını ekonomist Ozan Bingöl verecek bizlere.
Şimdi onların standına geçiyoruz.
Medyada yalanlar ve gerçekler. Gazeteci yazar Eren Erdem ve gazeteci yazar Mustafa Balbay anlatacaklar.
Şu kısım benimki. İşte şu kısım benimki. Son kitabı biliyorsunuz Mario Mazzanti.
Medyada yalanları ve gerçekleri ve söz ve şiirin buluşması Ahmet Selçuk İlkan sizlerle birlikte olacak efendim.
Hayranıyız, seviyoruz. Kanalda videoları mevcut. Lütfen bulup izleyin. Mükemmel. Kesinlikle okumalısınız.
Söz, müzik, şiir hepsi konuşulacak.
Bu arada ben bütün hepsini okudum. Sadece 444 basamak elimde ama henüz okumadım.
Aynı zamanda bitmiyor çünkü çok dolu bir programımız var.
Onu da okuyacağım. Tekrar devam edelim.
Edremit'te çekilen geçen Mart ayında Göç Mevsimi adında bir sinema filmi çekildi Edremit'te. Filmin oyuncuları ve yönetmeni Ali Levent Üngör burada olacak.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sadelikleri ben de çok seviyorum kitap basımlarında. Ama Namık Kemal'in Cezmisinin çok hoş bir basımı yapılmamış mı?
Sinemayı, medyayı, iktidarın sinemaya bakışını, her şeyi konuşacağız. Edremit'i konuşacağız, filmi konuşacağız.
Bilmiyorum ya, çok güzel bir basım yapılmış. Ben sevdim.
Dolu dolu bir program sizleri bekliyor efendim.
Ya böyle şey anlatıyor biraz böyle resim olayı.
Evet, gelmeye de başlıyor zaten konuklarımız, misafirlerimiz.
Bilmiyorum ya, fazla sade gittim ben bu dönem kitap okumalarımda.
Evet, sahnemiz de hazırlandı.
O yüzden böyle bir şey tercih ettim.
Gördüğünüz gibi 4 büyük belediye başkanı var.
Bilmiyorum ama güzel bir basım olmuş.
Kitabını imzalatmak isteyenler de standları ziyaret edebilirler.
Okuyanlar var mı? Ben geçtiğimiz yaptığım alışverişte bu kitaba denk geldim ama sonra iptal ettim.
Yani dediğim gibi program o kadar dolu ki hangi birine bakalım ben de şaşırdım.
Okuduysanız ve beğendiyseniz bana yazın, ben bu kitabı alayım. Sıfır Teorisi, Olimpos Yayınlarından. Yine burada her zamanki gibi Lüpenler basılmış.
Hatırlatmak istiyorum.
Jane Casey'ler.
18 ile 23 arası Her saat başı servisler kalkacak. Serviste şöyle yine güçlü alkışlarınızı alabilir miyim?
Ya muhteşem ya, muhteşem.
Eksik etmeyin bizden alkışlarınızı. Ara ara alkışlayın da biz de motive olalım, öyle değil mi?
Hemen sıradaki kitabımı size göstermek istiyorum. Tolstoy, Anna Karenina.
Dediğim gibi festivalimiz 17'sine kadar devam edecek ve her gün
Ama çok kararsızım nereden alıp okumam gerektiği konusunda. Çünkü malum belki de sadece bir defa okuyacağımız bir kitap.
çok güzel söyleşiler olacak, çok güzel dinletiler olacak, sanatçılarımız olacak.
Burada basımı 1035 sayfa İletişim Yayınları'ndan. İletişim Yayınları'nın baskılarını da çok seviyorum.
O yüzden de festival boyunca, fuar boyunca dolu dolu 8 gün yaşatacağız sizlere efendim.
Bu ara hatta pek de aslında bilinmeyen kitaplarını sepete attım. Onları büyük ihtimalle eve gidince alacağım.
Evet, ben bu arada sahneye bakıyorum acaba hazırlandı mı, beni mi bekliyorlar diye.
Şimdi şöyle bir devam edelim ve Doğan Kitap kısmına geçelim.
Evet, efendim sahnemiz hazır.
Buraya geldiğimizde yine bizi güzel kitaplar karşılıyor.
Teknik olarak işaret geldi, parmak işareti geldi ve evet şimdi konuklarımızı sahneye alıyorum.
Ama onların yanı sıra şu an ülkemizde acayip meşhur durumda olan Gülseren Budayıcıoğlu kitaplarında hemen burada görüyoruz.
Moderatörümüz, evet, Tayfun Canlı'yla birlikte.
Buna yeniden mi kapak çalışması yapıldı bilmiyorum ama bilenler yazsın.
Evet efendim, sizleri bekliyoruz. Bir yüksek.
Beni burada bırakabilir misiniz? Bütün Murakami kitaplarına sahip olmak istiyorum. Gerçi çok az kaldı almadıklarım ama çok talihsiz bir alışveriş sonucu başıma bir işler geldi. O yüzden birkaç tane kitabını alamadım ama sahilde Kafka'yı görünce şöyle tekrardan anılarım canlandı. Muhteşemdi. Tekrar önermiş olayım. Mutlaka alıp okuyun. Ben 1Q84'ü ciltli versiyonuyla alacağım için şu an bu kısımlara bakmıyorum. Onu ciddi bir şekilde elde edeceğim. Yine buraya geldiğimizde Grunge bizi karşılıyor. O da kesinlikle efsane bir adam. Şimdi kitap fuarlarının kitaplarla olan kısımları çok güzel, harika. Ama bunun yanı sıra elbette ki bizim her zaman kullandığımız o ayraçlar var ya, o ayraçların tatlılığına bakmak istiyorum. Şurada gördüm ve koşar adım oraya gitmem lazım. Alkış, kolay gelsin.
4. Edremit Kitap Fuarımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Edremit İstanbul'dan ve Ankara'dan ve büyük şehirlerden oluşmakta.
Ne bulduğuma bakar mısınız?
Kış nüfusumuz bu kışın 400 bindi.
Acil bakmanız gereken bir şeyler var burada. Buna hemen bakmanız lazım.
Şu anki nüfusumuz 1 milyonun üstünde.
Sherlock Holmes.
Bunun büyük bir çoğunluğunu İstanbullular oluşturuyor.
Yalnız çok güzel ayraçlar var. Çoğunluğu var ama ben de böyle bakıyorum bakıyorum.
Yani Edremitliler. Kendini Edremitli hisseden herkes.
Arkadan da Edremit şeyleri yapılıyor bu arada, reklamları.
Bugün fuarımızın 3.
Bu seslerim nasıl karışacak?
günündeyiz.
Ben nasıl bu editin içinden çıkacağım?
Yine muhteşem bir kalabalık, katılımcı. Hava karardıkça plajlardan daha da akın edecekler diye tahmin ediyorum.
Gerçekten bilmiyorum. Buraya geldiğimizde de bu mıknatıslı ayraçları görüyoruz.
Bugün aramızda 4 tane çok değerli İstanbul'dan belediye başkanımız var.
Harry Potter'dan tutun Kaptan Amerika'ya kadar, Atatürk'e, bütün herkes burada.
Sırasıyla Avcılar Belediye Başkanımız Turan Hançerli Bey.
Çok güzel olmuş ya. Ben şöyle karikatürlü olan şeyleri de çok seviyorum.
Bir alkış alalım kendisine.
Bu Winnie mi? İnanmıyorum. Winnie'yi düşürdüm. Ya Winnie the Pooh. Şimdi ben bakacağım ve videoyu kapattıktan sonra alışverişimi yapacağım.
Kadıköy Belediye Başkanımız Şengül Dara Odabaşı.
Sonra size göstereceğim çünkü ne aldığımı.
Bir alkış alalım.
Kolay gelsin, merhabalar.
Gelsene.
Geleceğim hocam. Alfa yayınlarındayız. Alfa grubunun standındayız. Işık hocam, sizden kanalım için, takipçilerim için ve buradaki arkadaşlar için bir Orhan Kemal kitaplarına küçük böyle bir bakış, bir öneri almak istiyorum.
Buyurun. Aslında bunu ben yapmayayım da siz yapsanız.
Hocam estağfurullah.
Sizin o yaptığınız o çok güzel yayınlarınızla ben bile hayran oluyorum.
<laughs> Hocam çok estağfurullah hocam, olur mu?
Ben bile Orhan Kemal'i tanımıyorum diyorum yani. Bu kadar güzel anlatıyorsunuz yani.
Çok çok teşekkür ederim hocam.
Hele şu El Kızı'nı, Kanlı Toprakları yani.
Favorim hala El Kızı hocam, bu değişmedi. Ama ben böyle sizden bir şey alayım ki videomda güzel bir şekilde sizlere de tanıtayım.
Valla benim ilk başlangıç kitabım Baba Evi Avare Yıllar'dır. Orada Orhan Kemal'in bütün yaşamını görmek mümkündür. Ondan sonraki o gelişimini, edebiyat dünyasındaki yürüyüşünü zaten kitaplarıyla da takip etmek mümkün.
Hı.
Ama başlangıç Baba Evi Avare Yıllar.
Otobiyografi olarak başlangıç o. Peki hocam, o dörtlü otobiyografinin dışında bir öneride bulunmak isterseniz.
Yani o çok zor.
Biliyorum çok zor, seçim yapmak çok zor. Ben seçemezken sizi zaten hiç düşünemiyorum ama benim hafif mesela bir el kızına kayışlığım var yani.
Çok zor.
Oraya bir elim gidiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, onlar benim evladım.
Kesinlikle.
Hepsi benim için apayrı bir dünya.
Kesinlikle.
Yani hangisi diyeyim ki şu ondan daha öndedir, bu arkadadır.
Hı hı.
Hepsi insanı geliştirecek, iyi insan yapacak eserler.
Kesinlikle.
Ben tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Zaten bir yola çıktıktan sonra sizin de benim de kulağımı çok çınlatırlar.
Tamam. O zaman bir kameramı şöyle alabilir miyim? Bugün ayın kaçı? Hemen bakıyorum. Bugün ayın 12'si, 12 Ağustos. Perşembe günündeyiz. YouTube kanalımda yakında 10.000 olmamıza çok az kaldı. Ben Orhan Kemal kitapları edineceğim. Sizlerin okumasını istediklerimi ben sizlere hediye edeceğim. Ve bu hediyenin içerisinde hocam onları okurlarım adına, okurları adına imzalamanız mümkün müdür? Benim bu güzel çekilişime böyle bir destek verebilir misiniz?
İmzalarım tabii. İmzalarım. Hatta şöyle ileriye de gidelim. Ona sizin de imzanızı atmanızı bekliyorum.
Ya hocam <laughs> ben hatıra olarak bir not yazacağım elbette ama şimdiden size bir çekiliş sözü vereyim arkadaşlar. Çok az kaldı zaten. İstediğim sayıyı yakaladığımda biliyorum çok az bir zaman. Hepinize Orhan Kemal kitapları üstelik oğlu Işık Öğütçü'den imzalı olarak hediye edeceğiz. Daha ne yapalım Betül, daha ne yapsın sizler için? Yeter ki Orhan Kemal'i okuyalım. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Altına imza atmayı da unutmayın.
<laughs> Tamamdır hocam. Tekrardan döneceğim. Şurayı da şöyle bir çekip bırakmak istiyorum. Ondan sonra yanınıza uğrayacağım.
Bizler göreve gelirken Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda yöneteceğim
Müesseseden geldim.
Ah, teşekkürler.
Dair sözler verdi. Bunun gereği olarak da hepimiz sahada, sokakta vatandaşlarımızla bir araya geldik.
Bugün fuarın ikinci günü. Şimdi hocanın yanına gidiyorum. Birazcık geç kaldım çünkü saat epey ilerledi. Ama olsun, önemli olan orada onun yanında bulunmak. Bakalım ikinci günde beni neler bekleyecek. Bugün çok zevkli geçti, çok güzel geçti. Bugün bakalım kimlerle tanışacağım. Çok merak ediyorum.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional Yes, but you wouldn't want me.
Şu an çok mutluyum çünkü aynı standta imza alma sevincine erişeceğim. Cevat Turan, Kibele'nin Laneti biliyorsunuz son videolarda göstermiştim ve şimdi yazarından imza almaya başlıyorum. Hadi gelin. Cevat Bey merhabalar, nasılsınız? <laughs> Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çok uzaklardan geldim. Sizden bir imza istiyorum bu kitabınız için.
Emniyet. Betül Hanım değil mi?
Evet. Fuarlar gerçekten işte bu yüzden çok güzel. İstediğiniz kitapların yazarlarından imza alabiliyorsunuz. Muhteşem bir olay. Çok teşekkür ederim Cevat Bey.
Rica ederim, iyi okumalar dilerim.
Sabırsızlıkla hemen okumayı bekliyorum zaten. Fuar biter bitmez eve gidince okuyacağım. Çok teşekkür ederim.
İyi okumalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim güzel yazınız için. Peki Cevat Bey, kitabınızla ilgili buradan hem bana hem de beni izleyen arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı? Böyle iki satır bir şey söylemek isterseniz çok sevinirim.
Şimdi Türkiye'de seri cinayet romanı pek gelenek olarak biliyorsunuz yok. Polisiye var, sosyal içerikli toplumcu gerçek romanlar var. Az olan bir şey yaptık biz seri cinayetle. Burada bir de anlatım modeli olarak da Türk Edebiyatı'nda olmayan başka bir model denedik. Ölmüş olan insanların son anda da ki sorgulamalarını içeren kendi ağızlarından, düşüncelerinden modellemeleri koyduk. O anlamda anlatım tekniği bakımından da farklı olduğunu düşünüyorum. Bu da okuyucunun zaten dikkatini çekiyor.
Tarihle harmanlanmış bir cinayet serisi diyebilir miyiz?
Evet. Aynen öyle. Kibele'nin de Frigyalıların biliyorsunuz Kibele bereket tanrıçası.
Evet.
Onun da içerisinde olmuş olduğu işin ta Töton şövalyelerine kadar uzanan Almanya'daki Hacerül Esved taşının da içinde olduğu bir seri cinayet romanı. Enteresan bir konu ve gerçek bir hikaye bu arada. Çünkü işin cinayetin çıkış noktası olan gerçek hikayedeki cinayet işleyen şahısla gidip görüştüm çünkü ben.
Şimdi bir saniye, burası çok çok önemli bir nokta. Gerçek bir hikayeye dayanıyor bu. Kesinlikle bu kitabı hemen acilen okuyup kanalda paylaşmam lazım sizlerle.
Evet, çünkü cinayet işleyen şahısla gittim, görüştüm ve sorular sordum. Nasıl öldürdüğünü sordum. Ne hissettiğini sordum. Yani son derece soğukkanlı yanıtlar aldım. Ve tam da seri cinayet işleyen bir insan profilinin ruh haline sahip ve belli bir karakteristiğe sahip olan narsist bir kişilikti. Tepeden bakan, kendini beğenen, Farklı bir insandı. O anlamda oradan çıktım ben romanı yazarken ama biliyorsun romanlar bir şeyi esinlendirir çıkarsınız ama bittiği zaman farklı bir şey ortaya olur, çıkar. Bu roman da öyle oldu.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Okuduktan sonra büyük bir iştahla bütün herkese önereceğim. Tekrar çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir kitap fuarının daha sonuna geldik. Çok yorgunum. Şimdi şöyle bir şey, benim en böyle aktif olarak katıldığım ilk aslında fuarım diyebilirim. Hani daha çok ziyaretçiden fazla ben burada aktif bir şekilde Işık Öğütçü'ye yardım ettim ve çok güzeldi. Alfa Yayın Grubu'nun standındaydım. Bir sürü kitap sattım. O yüzden de çok mutluyum elbette. Fuarlar gerçekten çok güzelmiş ama içinde bulunup bunu deneyimlemek çok daha farklı. Hani derler ya, işin mutfağına girince iş değişiyor diye. Kesinlikle öyle. Almak, okumak, yorumlamak, bunlardan bahsetmek farklı bir yorgunluk, farklı bir tat ama bu şekilde mutfağın içinde olmak çok daha farklı bir olaydı. Ben Alfa'yla çok mutluydum. Çok güzel bir 3 gün geçirdim. Işık Hoca'ya yardım ederek çok güzel bir 3 gün geçirdim. Onu asiste etmek, misafir etmek benim için çok güzeldi. Bundan sonraki kitap fuarımız Burhaniye Ören kısmında olacak. Orayı da zaten sizler için videolayacağım ve Işık Hoca oraya da gelecek. Kitap fuarını belki şu an size çok fiyatlarla ilgili vesaire bir şey gösteremedim ama hepsinin fiyatları değişken ve elbette ki yine belirli indirimler uygulanıyor. Bence yine de hoş bir şekilde kahve eşliğinde izleyeceğiniz bir video olduğunu düşünüyorum. O halde şöyle bir hocaya bakayım. Hocanın yanına da gidip şu ışık olayını yalnız bir görmezden gelirim. Çünkü çok fazla ışık var etrafta. Hocanın yanına da gidip böyle son bir vedayı alalım. Ondan sonra da bu videoyu kapatalım. Hocam, videoyu ve fuarı şu an kapatma anımız geldi. Sizlerden son bir cümle almak istiyorum. Öğrende görüşeceğiz zaten. Bunun haberini çoktan verdim. Son kez Edremit Fuarı için veda cümlenizi alabilir miyim sizden?
Orhan Kemal'in umudu ve insan sevgisi hep bizlerle olsun.
Kesinlikle hocam, inşallah. Umut içimizden eksik olmasın. O halde hocam ben açılışı sizinle yaptım bir noktada aslında kendim için. Kapanışta sizinle şöyle el sallayarak yapmak istiyorum.
Tamam.
O halde arkadaşlar hepinizle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Işık Öğütçü ile beraber sizlere el sallıyoruz.
Burhaniye'de görüşmek üzere.
<laughs> Burhaniye'de görüşürüz.